Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'ın yepyeni karesini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman ve sevgilisi Diletta Leotta İtalya'da sık sık görülüyor ve kameralara çok ilginç pozlar veriyor. Ben de sizler için yepyeni karesini ve evinin önünde olan görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. İnanılmaz şok detaylar, şok kareler ortaya çıktı ve Can Yaman'ın kendine özgü tarzı ve çok güzel Diletto ile olan görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenip sizler de yorum yazarsınız. Detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız ve benim videolarımı beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar.